Arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama ilk önce başlamadan abone olup like atmayı unutmayın ve geçelim Brawl Stars'a. Şimdi çift hesaplaşma oynayalım. Bir tane. Ha, şuradaki kutuyu alak. Ha, şurada ikili kutu var. Şunlara iki tane kutuyu alak. Aldık. Öf ya. Bizimki yaşıyor mu? Öf ya. Savaşçılardan bu sefer şunu seçmiyorum. Hangisini seçeceğim ki? Bence 8 bit. Ha, 8 bit yavaş ama yine de iyi vuruyor. Let's go. Ben şuraya gidelim. Ah, şurada bir tane 8 bit var. Ah, Fang var. Fang. Fang var. Oğlum ne ara öldü be? Ne ara oldu bizimki? Şuraya bir karışam. Karıştım, karıştım, karıştım. Karıştım. Attım şunu. Üf ya. Aa, bizimki ışınlandı. Onu da be attılar be. Üçüncü olmuşuz.
Ha bence çift hesaplaşma oynamayak. Bence bir tane duello oynayak. Bir tane. Ha, duello oynayak. Şu ikinci karakter Stu olsun. Bence şu anda iyi. Abi adamda Crow var. Ya 8 bitte biz fıtı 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 tık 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 diye belki ölürüz be. Ama ay <laughs> 2 dakikada öldürdük ya. El Primo da zaten ya. Zaten El Primo da yani yakından vurduğu için ben de böylece yaparım. Aa, geliyor geliyor geliyor. Gelmeden al. Kazandım. Barley de zaten bir. Al. Aa bak sanki şöylece şuradaymış gibi yapacağız. O sonra o da orada olduğunu sanacak ve ondan sonra buradan da böylece yapacağız. Oğlum sadece 8 bit de yendim be. Dın dın dın. Destansı çıktı. Ya bundan Ender çıktı yine ya. Ha bu arada kulüp kurdum. İsmi Recep. İsmi Recep. Şu anda bir kişiyim ha. İsteyenler gelsin. Ha şimdi başka bir şey oynayak. Savaş topu oynayak. Bu da ben hangisini olsam ki? Bence Edgar'ı. Aldım topu. Aldım topu. Al şu topu. Baz al şu topu. Öf.
Crow yazıyor bir de. Al yine bir sefer de bu çıktı. Oğlum hepsi bir anda toplandı la. Per at şu kurabiyeleri. Yani Primo sen de bir öl. Hoppa. Ah. İyi be. Hadi hadi. Ah, top bende. Mortis al şunu. Mortis attım. Mortis at. Evet. Bu sefer de Godzilla Buzz'la girem. Buzz. Buzz da ben seviyorum ha. Ve başlıyor. Alan ben şu topu. Alın şu topu. Al 8 bit al şunu. Al şunu 8 bit. Oh. Ne oluyor? Paslar olmaya başladı. Oh. Oh. Ha ben niye bu gücü aldım ki ya? Bu çok gereksiz bildi. Hiçbir şey olmuyor ki. Abi gel bakalım. Yes. Oğlum o. Oğlum oğlum o ne oluyor? Ah ah ah. Öldür. Ye. Ula ben şimdi of gidemedim. Şöylece gol atacaktım be. Ya yine şunu kullanan be. Ha zaten bir şey olmuyor.
Oy. Yani mama ben çok kötüyüm bak. Gel bakalım. Ya sen de bir gel. Hop. Öldüm be. Aa, 8 bit top almış. Hı. Ha böyle kandırıp uzatmalar mı gelecek? Uzatmalar gelecek herhalde. Evet, uzatmalar. Git. Dur be. Ha şuradan da bir. Ben bu sefer bir yerlere girek. Takım zaten bu. Arkadaşlar ya bunu kabul etmiyor. Oh. Ha, ben de böyleyim. Adım Hüsamettin. Öylece. Şimdi ne yapak? Şuna bir şey açıldı mı? Ah, evet. Ha, şimdi de savaşçılardan yok, ben şunu yapacağım ben. Ha, hangisi olsun ki? Soygun. Soygun olsun be ben. Ha. Soygunda yani bununla oynamak yani çok çok kötü ya. Çünkü tek tek atıyor ya. Ya şunun gibi ve şu ve şu gibi karakterler oynamak iyi be. Bir atlıyor mu kasanın üstüne, ondan sonra da fat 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 diye yapıyorsun. Aa, başlayak. Ha, şurada bir ben bir duram. Ha, bak oraya atıyor ya. O sonra şuradan da bir gerek. Hoppa.
Oğlum git la. Hadi. Hadi. Tam da şunu atacaktım ben. Ring. Geliyorum bula. Yeah. Ha bak şu savaşıyordu diğerleriyle. Ha biz de yani bununla birlikte yani şey yapıyorduk. Yani kasayı patlatmaya çalışıyorduk. Ha. Ha, dükkanda bir şey var mı? Ücretsiz. Ha ben almıştım ha. Unutmuşum. Ha, böylece şimdi başka bir tane karakterle girek. Bu arada kaç dakika olmuş ha? Birazcık daha yapabiliriz. Tarayla girem. Aa, iki kişi de. Ah, öleceğim. Öleceğim. Hayır, hayır, hayır. Oğlum. Hemen bitirdik la. Ha bizimkiler iyi olduğu için. Aynen. Süper Ender çıktı. Hı. Tarayla girmiyorum ben.
Nerede şu? Ha, nerede şu? Ha. Edgar'la gireceğim. <laughs> Görmedi la beni. Öldüm be. Ne oluyor la orada? Oğlum sen bizim 8 bitimizi mi öldürüyorsun? Ha, neyse. Ha, bu karakter de hızlıymış be. Bak şuraya bir atlam. Hoppa. Of, yine bu geldi ya. Belki öldürürüm. Belki öldürürüm. Ya şu geldi. Ha, zaten 15 kaldığı için yani onu koydum. Pat. Ha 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 ha. 3 kaldı adamların. Ya 3 kaldı adamların sadece. Oo. Yardım etti. Hop. Atlayacaktım. Uç kaldı adamların. Ha, yıldız oyuncu olmuşum. O. Ha, şimdi bu gelir mi? Geldi. Ne var? Ha. Gizemli. Oh! Ne oluyor lan? Ha. Bu onun da şey geldi be.
Bir tane daha maç atak, ondan sonra çıkarız. Oho. Orada. Abi ilk dokunan ben oluyorum. Kasaya ama. İlk. O. Öldüm be. Kolsaydı onu yen. Yen bir. Lan siz ne yapıyorsunuz burada? Ya ne yapıyorsunuz siz? Aa, gizemli çıktı diye bir sevinmiştim be. Dükkanda neler var? Bu ne? Ana. Bundan sonra ne geliyor? En son ha. Belki alırım ben bunu. Hem bir de ben bunu videoda alırım. Böyle falan. Bir şey yok ki alabileceğim. Ha, ben çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi ben çıkıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.